Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Minecraft deneme bölümünün deneme sürümündeki bölümünün senden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi en son ne yapmıştık? Böyle bir yer bulmuştuk. Gördüğünüz gibi bakın. Böyle bir yer bulmuştuk. Buraya çıkamıyoruz ama. Ve ben çok açım. Bana yemek ver. Çiğleri yiyemem. Bana yemek ver. Ha, vermiyor zaten. Mecbur bunu kıracağız. Bu bölüm başka bir yerleri keşfedeceğiz. Yani tek kelimesiyle efsane bir şeyler olacak bugün. Şunları, bu şu basamakları alayım, bize lazım olur falan. Bu taşı hiç hayatımda görmedim, yeni görüyorum. Tamam, şimdi gidelim buradan. O domuz var. Domuzu kendi haline bırakacağım. Gitsin nereye giderse. Allah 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 Allah, fena gitme. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bazı videomuzu izliyor ama like atmıyorlar. Bunun için çok üzülüyorum. Lütfen abone olun. İlk başta siz gelin. Videoyu durdurun. Üstüne bir kere tıklayın. Ondan sonra bir daha tıklayın. O durdu. Şimdi aşağı gelin. Orada abone olan olun tuşu var. Abone ol tuşu var. Ona basın. Bir de bildirimleri açın. Bu kadar. Bunu niye yapsanız benim için beni mutlu edersiniz. Lütfen bunları yapın. Bunları yapan, bunu yapan herkese çok teşekkür edeceğim. Bu videodan sonra eğer gelmeye aboneler, like'lar çok fazla gelmeye başladıysa demek ki bunu yapıyorsunuz demektir. Ama eğer gelmeye başlamadıysa gel like atmıyorsunuz demektir. Ama siz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Burada inekçikler var. İnekçiklerin büyüklerini kes. İnekleri öldürüyoruz. Şurada bambular alalım. Bambulardan şeker yapabiliriz. Acaba şey canavarı var mı? Suyun içinde canavar olur ya. Onlar mızraklarıyla çok vuruyorlar. Tün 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 tün. Bugün başka maceralara yol alacağız.
Oh yeah. Ben, ben aksiyonu seven biriyim arkadaşlar. Bu, bunu size söyleyeyim. Zıpla Allah. Parkur Allah. Aa, çıktım ye. Birazcık ağaç keselim. Bugün ne yapacağız? Birazcık madenden eşyalarımızı taş yapacağız. Şu an odundayız ya, taşa çevireceğiz bunların hepsini. Ama bunların hepsi kırılması lazım. Koş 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 koş. Don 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 don. İşe yaramayan eşyalarımı boşaltmam gerek. Şey yap. Şu bize lazım. Allah bu bize ya lazım. Şu lazım değil. Gaz gözyaşı lazım değil. Tohum lazım değil. Şu lazım değil. Bu lazım değil. Diğer bloklar belki lazım olabilir. Bir de şu, şu lazım değil. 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 Tamam, bunlar lazım değil bize. O yüzden bunları bıraktım. Heyo heyo. Allah, domuzu niye öldürdüm ya? Keşke öldürmeseydim. Yemeyeceğim ki. Hemen gelelim, ne yapalım? Şunları bir oduna çevirelim. Güzelim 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 biraz. Birazcık şey kazalım. Anam. Bizim biz taş kazamadan bu gitti kırılacak ki. Aa, kırıldı bakın. Ne yapabiliyoruz? Yeni bir kazma yapabiliyor muyuz abi? Alalım sandık. Sandık neredesin? Crafting table'ımızı da alalım. Örümcek sesi geliyor. Örümceği öldüreceğim. Ondan olta yapabilirim ben. Nereye gittin küçük örümcek? Bu örümcekler çok kurnaz. Nereye gittiler? Örümcek neredesin? Sesin geliyor ama yoksun. Aynen gözüm göremiyorum. Şey yapalım biz. Ne yapabiliyoruz? Ay, kalkan yapabiliyormuş. Bir tane kalkan yapalım. Uy, taş yapamıyoruz. Ha, çubuğumuz yok. Ama artık kalkanımız var.
Kalkan. Oh yeah. Çok çok çok. Kalkanımız oldu. Bunu şimdi çıkartalım. Şu an gerek değil. Biz birazcık ne yapalım? Şunu alayım ben. Crafting table alalım. Koş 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 koş. Ana orada bir şey mi? Anam orada. Buraya diğer bölümde gitmeyi düşünüyorum ama gece oluyor. Kır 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 kır. Bize çok odun lazım. Gel şuraya şunları şey yapalım. Birkaç sopa yapalım. Hemen yatağımızı koyalım. Savaşmayacağım. Yatağımız doğru biz demiş. Uyuyalım hemen. Artık benim için oyun çok kolay yatağım var. Şunu şöyle koyalım. Yeni bir kazma yapalım. Bir kürek yapalım. Tamam. Şimdi birazcık daha taş kazalım. Şuraya gitmek istiyorum. Burası zaten maden değil abi. Ay acıkmışım. Acıkmışım, yemek yiyeyim. Çıkalım. Şurada taş kazalım. Buraya bir taş kazalım. Kas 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 kas. Yap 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 yap. Pam pam pa pa pam. Burada arkadaşlar şu köydeki arkadaşlarım olan yüz kişi izlemiş. O videonun devamını gelmesini istiyor musunuz? Devam, ona yorumlar açık mı kapalı mı şimdi ben unuttum. Bugün bakmıştım ama unuttum. Eğer açıksa devamını istiyorsanız devamını varsa yazın. Yoksa like'larla bana söyleyin. O bölümü eğer kırk ya da yirmi like gelirse o bölüme devamını çekeceğim. Bu bölümü izleyenler tabii kırk like geldi mi, yirmi like geldi mi diye öğrenirler. yirmi like atabilirler. Ben sizden bekliyorum atacağınızı. Gel buraya, gel buraya.
Bir dakika, ben kömür istemiyorum ki. Kömürleri bırak en sona. İlk vuruşta kestim. Allah! Orada ne var? Bir dakika arkadaşlar. Orada demir oldu çok belli. Oo, bunları görmemiştim ben. Arkadaşlar zombi sesleri geliyor. Çıkalım şunu. Arkadaşlar bu arada ses geliyorsa özür dilerim. Wow, hiçbir şey lazım değil. Tamam, çıkalım buradan. Zombi sesleri gelmeye başladı ben. Abi bir dakika bir dakika şeyimi almayı unuttum. Arkadaşlar size bir soru. Sizce burada zombi var yoksa gece mi oldu yoksa bakmış. Acaba, acaba nerede zombi var? Ses geliyor. Sen gel buraya. Pum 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 çım çık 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 çık. Hızlıca çık yukarı. Şimdi bir şey yapacağım. Çok güzel. E artık taş kılıcımız olabiliyor. Çabuk yok tabii ki de. Bu ne? Kömür bloğu yapabiliyoruz. Şey yapalım. Bir balta, bir kılıç ve bir çapa. Tamamdır. Bu baltayı şu an kullanmayacağım çünkü bunların şey boşa gitsin istemiyorum. Pişmiş etlerimizi. Ay onunla kazdım. Hayır. O zaman birazcık odun kazayım. O inek var. İnek yok. İnek gördüm. İnek gördüm, onu öldüreceğim. Ne öldürmeye gidiyorum. Çat çat. Öl inek öldü.
Devam edelim. Urr, burada bayağı bir çiçek var. Şu koyunu öldürmemize gerek yok. O da at görüyorum. Attan diye çıkabilir. Bu arada ben bu atın aynısını öldürmüştüm aslında. At diye çıktı. Ne bir tane. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Aa, orada bir tane daha bir şey var. O da at. Şimdi iki tane. Boş. Dolu. on, on tane şeyimiz oldu. yirmi dört tane derimiz olunca full şey full deri set olacağız. Ve bu da daha mutlu olacak. Daha mutlu edecek bizi. Ve ne oldu? Yemeğimiz bitti. Yemeğimiz hala var ama sıkıntı ne? Dört tane yemeğimiz var. Bunlar bizim son erzaklarımız diyebilir miyim? Hayır. Daha erzak var. Tut tut tut. Ölme sıkıntımız açlıktan olabilir. Ben size güzelce söyleyeyim. Adamız var. Tamam, dur bakalım. Çok. Woo! Domuz eti var. Bu da bize anı olsun öldürdüğümüz domuz. Aa, bu ne? Burada bu boşluk ne hala ya? Biz burayı kırdık mı? Orada bir tane daha inek var, onu da öldürelim. İnekler ölün. Öl. Koyun da var. Abi bir tane daha inek var. Abi bir tane daha inek var. İnekler bana tuzak mı yapıyor? Başka inek yok mu? Hayır. Ha, koyun var. Boş ver. Bir tane daha koyun var. Boş ver. Bir tane daha koyun yok. Boş yok. Bu kadar mıydı inekler? İnekler hayır. Aa, orada bir tane daha inek var. Geliyorum inek. Sanırım o onu öldürünce bu tahta kılıç bitecek. O zaman arkadaşlar şu an şu şunu da öldürelim. Şunu kıralım artık. Aa, bir tane daha inek var. Bir tane daha inek var. Bir tane daha inek var. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.